5 yıldır bu mahallenin kargosunu ben dağıtıyorum. Allah belamı versin, mahallenin muhtarından daha iyi biliyorum bölgeyi. Kimin cenazesi var, kimin düğünü var, kim evlendi, kim boşandı, kimin çocuğu oldu. Tüm mevzuya hakimim. Ulan arabayla gidiyorum, yolda bir tane parke taşının yeri değişse o bile gözüme çarpıyor. Artık navigasyon beni değil, ben navigasyonu yönlendiriyorum. Şurada sokak var, burada yol kapalı diye. Semtteki tüm kedi köpek artık beni tanıyor. Neredeyse birbirimize kargo zimmeti edeceğiz. O kadar yani bir samimiyet var aramızda. Bahçesinde köpeği olan müşteriye kargo vermeye gidiyorum. Sürekli avlayan köpek bile avlamıyor artık. Bir inceden böyle kafasını sallıyor sadece, kolay gelsinler gibi. Halis mi görüyorum anlamadım gitti ya. Kur'an çarpsın ben iyi değilim artık ya. Apartmandaki çocuklar bile beni görünce saklambaç oyununu bırakıyor. Abi kargosunu versin sonra devam ederiz diye. Bu arada az önce bir apartmana girdim. 3 yıldır belki asansörü bozuktu. Sonunda yaptırmışlar. Bir inceden duygulandım. Başka bir binada da apartman yöneticisi değişmiş. Müşteri benden öğreniyor. Ben ayıktırdım ona yan değiştiğini. En yakınımın telefon numarasını ezberlemekte güçlük çekiyorum ama semtte ne kadar apartman, site kapısı falan filan varsa şifresini ezberledim artık. Ben harbiden iyi değilim ya. Benim psikolojim bozuldu ama.